Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün video geç oldu ama biraz gece olsun, güç olmasın. Şöyle gösterelim. Somon rengimiz var, Galatasaray'ımız var, kırmızımız, beyazımız, şöyle pembemiz, renklerimiz mevcut arkadaşlar. Bugün kargo çıkışı yapıyorum. Bugünden itibaren kargo çıkışı bayramdan sonra. Bugün bütün kargolar çıkacak. Kargo vermek isteyen olursa bugün kargo yapacağım arkadaşlar. Bunlar yüz elli. Gelin damat beyaz var arkadaşlar. Koyu kırmızı ve kırmızı var. yüz elli. Dua çiçeğimiz var. yüz elli. Kohleramız yüz elli. Ve şurada şöyle gösterelim efendim. Burada e, orkidelerimiz var. Çift dal, üç dal, dört dal. Burası yedi yüz elli arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim. Bu sarıdan itibaren şöyle gösterelim. yedi yüz elli arkadaşlar. Hepsi birbirinden çok güzel. Burası. Bu taraf tek dallar göstereceğim şimdi. Şuradan özel tür sardunyalarımız var efendim. Şöyle. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Bütün köylüleri görebiliyorsun.
Oh oh oh, maşallah maşallah maşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar gül, şey, özel türlerimiz. Şöyle sardunya çeşitlerimiz, Rosalinda'mız, şöyle astritimiz arkadaşlar. Bunlar iki yüz. Şöyle gösterelim efendim. Burası iki yüz arkadaşlar. Orkidelerimiz, tek dallarımız şu şekilde gösterelim efendim. Şöyle. Bunlar beş yüz elli. Burada gül begonyalarımız var. Beyaz, somon ve turuncu. Burada dikenler taşlarımız var. Sağ olun, hoş geldin ablacığım. Şöyle gösterelim, dikenler taşlarımız iki yüz arkadaşlar. Şöyle zamiyamız var. Burada yeni yine cam güzellerimiz var efendim. Yağlı begonyamız, Ankara begonyamız var. Kelebek çiçeğimiz var. Şöyle gösterelim. Burada horozibiklerimiz, küpelimiz var. Yeni çiçeklerimiz bayramdan sonra gelecek arkadaşlar. Şu an elimizdekilerini inşallah bayrama kadar temizlemeye çalışacağız. En azından elimizden geldiğince yapacağız. Şamadorlarımız var, starliçelerimiz var. Burada guzmanyamız, antaryumumuz var efendim. Burada maranta dua çiçeğimiz var, hostalarımız var. Şöyle anastasyamız iki renk aldı. Menekşelerimiz, nertera mercan boncuklarımız, ipeklerimiz arkadaşlar. Şöyle fesleğenlerimiz, guzmanyalarımız, deve tabanımız, dua çiçeğimiz, dresina kompetyamız, Asya fil kulaklarımız. Şöyle gösterelim efendim. Sardunyalarımız. Şöyle gösterelim.
Fesleğenlerimiz. Burada rozetlerimiz var. Sakız sardunyalarımız. Sağ olun, hoş geldiniz. Şöyle gösterelim efendim. Sakız sardunyanın kırmızı, beyaz, eflatun renklerimiz var. Şöyle ortancılarımız çok güzeller. Muhteşem kırmızı, pembe renkler var. Burada e, kentyamız var, arekamız var, benjam, şey, bonsaimiz var, tresinalarımız var. Şöyle gösterelim efendim. Bayağı hızlı bir klip bir şey oldu herhalde. Ee, dış mekana gidiyoruz. Siz seçin abi, ben poşetlerim. Siz seçin, ben poşetlerim. Biz evet yarıdan başladık. Çünkü bu kadar kısa sürmemesi lazım. Şu şekilde e, kaktüslerimiz, sukulentlerimiz muhteşem. Birkinimiz var. Dua çiçeğimiz var. Japon güllerimiz var. Şöyle gösterelim. Burada da şu şekilde Euphorbia süt ağaçlarımız var. Şu şekilde deve tabanlarımız, tesbihlerimiz, dikensiz dikenler tacımız var. Şu şekilde ruj çiçeklerimiz var. Şu şekilde kaktüslerimiz efendim. Kaktüslerimiz beş buçukluk saksıda. Euphorbialarımız şöyle gösterelim efendim. Skaslarımız var. Şöyle göstereyim efendim tezgahımıza. Burada acı biberlerimiz var. Su sümbüllerimiz, kaslarımız, kanayan kalp kızılay çiçeklerimiz var. Güllerimiz, sellikamız var, hanım elimiz var. Ortancalarımız şöyle bunlar var efendim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.